Adını anmazsam eğer, kurusun kopsun bu dilim. Yar gibi sevemezsem eğer, atmasın dursun bu kalbim. Fecre kadar bekleyemezsem taş olsun tüm bedenim. Ecelim olma, gel beni vurma. Sen ol başımın tacı, benim en güzeli. Ay dur! Ay Haydar abi ya! Ben çıkamıyorum o kadar diklere. Ay Bülent Ersoy muyum ben? Şunun başını biraz kırpsak be abim ya.
Dilber, olduracaksın.
<laughs> Ay canım abim, şair ruhlu romantik prensim. Bak şimdi, e, ecelim, bedenim, taçım, başım falan derken böyle anlam kayması şey oluyor.
Benim Ayfer için yazdığım şiirin noktasına dokunamazsın. Aynen böyle okuyacaksın.
İyi de abicim böyle okuyamıyorum.
Hey ulan! Diyaframa yükleneceksin, gırtlağa değil. Şarkıcı olan sensin. Okuyacaksın.
Ay yeminle bu aşktan bezdim.
Haydar abi.
Oo, Fatih. Hoş geldin aslanım.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyidir, iyidir. Dilber, sen git biraz çalış. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz ona göre.
Tamam abim. Ay Fatih'ciğim canım Allah gönderdi seni. Hadi ben kaçtım. Çocuklar hadi.
Saygılar Dilber ablacığım.
Hayırdır, ne işin var burada?
Ya Haydar abi benim sana bir işim düştü de.
Sen sakız mı çiğniyorsun? Hiç yakıştıramadım sana.
Ya sorma Fatih. Matkabı bıraktım da biraz gerginim ondan.
Ha.
Ee, niye geldin?
Şimdi benim bir arkadaşı yurt dışına göndermem gerekiyor da. Ona böyle kimlik, pasaport falan çıkartabilir misin sen?
Kimmiş bu? Suçu ne? Niye kaçıyor?
Yok yok kaçma değil ya, ben kendim yolluyorum onu.
Kim bu oğlum?
Yani bir arkadaş diyelim işte. Adı Mahmut.
Mahmut mu?
Yani asıl adı Ertan da.
Ha, bu bizim Zeynep'in Ertan mı?
Ha sen biliyorsun. Aman abi gözünü seveyim bak yani kimse bilmiyor ha.
Tamam tamam. Hallederiz. Hallederiz de kimliğe ne isim yazacağız?
Şey işte abi adı Mahmut, soyadı Yumuşak. Baba adı Murteza Yumuşak. Anne adı da Carolina. Karolin Yumuşak.
Yumuşak mı?
Yumuşak.
Yumuşak.
Oh şükür, nerede kaldın Zeynep Hanım?
Mustafa gelmedi mi?
Kimse gelmedi Fatih Bey, akşama kadar bekledim.
Allah Allah. Siz hemen Hanım Selim'e hemen banyo yaptırır mısın?
Tabii.
Ya kardeşim nerede kaldınız sabahtan beri? Çok sıkıldım, patladım, ölüyordum az kalsın sıkıntıdan ya. Bir daha beni bu kadınla baş başa bırakmayın. Hiç konuşmuyor bu.
Bırakmayız tabii, bırakmayız.
Mustafa neredesin sen?
Kusura bakmayın Fatih Bey, Fehmi Bey bırakmadı efendim. Akşama kadar Mukaddes Hanım'ı aradık.
Bulabildiniz mi peki?
Yok maalesef efendim, sanki yerin içine girdi. Yok.
Ya anne bir de seninle uğraşıyoruz, tövbe yarabbim.
Fatih Bey, bir paket vardı demiştiniz.
Evet Mustafa, bir paket var. Sana emanet, anladın sen.
Siz hiç merak etmeyin Fatih Bey. Onu öyle bir saklayacağım ki kimsecikler bulamayacak. He. E o iş bende Fatih Bey.
Mahmut.
Vay Mahmut, ne haber kardeşim? Seninle çok eğleneceğiz Mahmut.
Sizi tanıyor muyum?
Ayıp ettin Mahmut. Beni bir numaralı en yakın arkadaşım Mustafa'yı tanımadın mı? Ya biz seninle Tarusa'ya tatile gittik be kardeşim. Ayıp sana, teessüf ederim.
Yok vallahi tanımadım sizi.
Sen hiç merak etme kardeşim. Ben sana öyle bir bakacağım ki, öyle bir bakacağım ki ana karnındaki halini hatırlayacaksın.
<clears throat> Mustafa anasının geçmişini bırak, geleceğe odaklan.
Mahmut, o zaman hadi gel biz eski günlerin hatırına seninle biraz eğlenmeye gidelim kardeşim.
Heh.
Tamam gidelim. Ee, Fatih yengeyi alıp gelsenize size bak <laughs> eğlenmeye gidiyormuşuz, hep beraber eğleniriz ha.
Yok yok biz zaten çocuk falan bakacağız. Siz gidin, biz daha sonra başka bir gün eğleniriz beraber, hadi.
Hadi Mahmut.
Tamam peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.